Evet, YouTube tayfa. Draftlardan devam ediyoruz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Umarım her şey yolundadır, çıtırsındır dostum. Zaten sol alttan şimdi ha YouTube yorumları gelecek. Yorumlarda selamları almayı unutma. Draft fişimiz var. Bir sürü bu ara bedava draft oynayacağız. Oyun draft fişi dağıtıyor görevlerden vesaire. Bedava draft en sevdiğimiz. Zarar etme şansımız yok. Gel bakalım. Girelim draftımıza. Ha YouTube, ha YouTube, ha YouTube, ha YouTube, ha YouTube, ha YouTube. Üçlüleri salıyoruz bir kenara, atıyoruz. 4-3 defansif, 4-2-4, 4-2-3-1 geniş. Böyle agresif bir draft olsun diyorum ya. 4-2-4 alalım. Çok agresif bir draft. Full böyle atak. Orta saha orta saha yok. Dümdüz ileri koş baba. Gel. Gel. Kaptanımızı seçiyoruz. Hadi bakalım ne atıyor kaptan. Kaptan Frank Ribery attı. Centurio muydu bu? Evet, Centurio'lar ikonu kartı. Messi'yi alırdım burada ama Messi'nin goldu. Hansen de aynı şekilde. O yüzden Ribery ile başlıyoruz. Kaptanımıza hoş geldin diyoruz kulübümüze. Santrforlara geçelim. Böyle Totti santrforlar. Böyle nasıl söyleyeyim? Geleceğin yıldızı Endrick. Güzel güzel kartlar gelsin. Hadi bakalım. Derken ne geldi şimdi? Ulan özledik lan seni de. Vallahi billah. Vallahi özledik seni de. Gel lan. Gel lan dur hadi. Dur ST'de sen muhtemelen yedeğe düşeceksin ama. Diğer ST nere, kimmiş bakalım. Oo, oo. Ne diyorsun ya? Totti Mbappe gelseydi keşke. Bu Yıldırım'la oynadık. Ben Shaw'ı bir deneyeceğim abi. Bu kartla hiç oynamadım. Çok merak ettiğim kartlardan birisi. 4-5. İnanılmaz güçlü ama çeviklik denge yok. Nasıl sağa sol döndüreceğiz bilmiyorum ama bu kart gerçekten denemek istediğim kartlardan biriydi. İyi oldu geldiği. Gel abla. Sağ kanat. Mbappe ile hep oynuyoruz zaten arkadaşlar. Ne olacak? Shaw gelmiş, deneyelim bir kere. Abi Alovaira'nın yeşil kartı gelseydi keşke. Burası Salah ya direkt. O Salah yani şimdi bunların Totti kartları falan olunca düşünüyorum alırken ama gelmez abi, gelmez ya. Salah alalım buradan. MO'lar. Ne atıyorsun bize? Oo, Yıldırım Mateus geldi. İkon kimyası candır. Bu Shaw'a nasıl kimya veririz? Manchester City'den verebiliriz anca. Veya Usain Bolt gelecek teknik direktöre. Anca öyle. Diğer orta saha kim? Ya Bonmati gelsene Totti ya. Gelsene Totti abla ya. Alacağım gibi ama. Alacağım gibi plasesi var. Valverde mi diyorsunuz chat? Ne diyorsun ya? Harbi mi? Herkes Fede yazıyor chat'e ya. Ama abi herkes Valverde yazdı chat'e, alalım. Stoperler. Oy, en sevdiğim stoperlerden birisi geldi. Haaland'ın stoper kartı, özel kart. Hem de Manchester City kimyası ha. Şava. Süper oldu. Diğer stoper.
Van de Ven yanına iki tane solak stoper olduk. Beşiktaş'ı andırıyor biraz. Korkutuyor beni ya. Korkutuyor beni şu anda. Ne yapacağız? Bunlar defans mefans yapamaz ya iki tane solak. Aldım ama yapacak bir şey yok. Daha iyi kart yok. Aleyço görmesin harbiden. Sol bekimizde yine ikon kimyası yapalım. Eşlik kol alalım bence. Mendy de alınabilir. Lizarazu da alınabilir ama eşlik koldur ya. İkondur. Aldım kaçtım. Sağ bek. Pedro Porro geldi. Lawrence alsam Shaw full kimya alıyor ya. Ama Lawrence da kötüdür ya. Pedro Porro'yu alayım abi. Hem avcı basılı, hız basılı. Aldık kaçtık. Kale. Oo, hadi buyur. İki kimya gel Mandanda. Yedekten sağlam kaleci çekmemiz lazım. İyi bari en azından Pickford geldi. Bob Emery'e de selam olsun ama kimyası çok düşük olur. O yüzden Pickford'ı alıyorum. Premier Lig'den gidelim. Güzel oldu. Devam. Bob Emery'e büyük selam olsun. Bombito neymiş lan böyle 94 hızlı stoper. 1.90 sağ ayak. Oynamaz ki, Van de Ven var şu an. Alalım, sen yedekte dur da. Kırmızı mırmızı görürüz şimdi. Aa, Bradley geldi. Aa, denemek istediğim sağ beklerden birisi, gel bakalım. Pedro Porro kenara. Hem de gölge basılı full hız. Güzel güzel. İyi oldu bu. Ulan şu Cuadrado'yla da bir kere oynayamadık ya. Böyle yani ne yapacaksın ki? Sağ kanatta kim var? Salah var. Oynamaz. Gel kenarda otur reisim yine. Oo, solda kim vardı? Ribery vardı. Ah be, Salah yani sağ kanat da olmuyor. Salah'ı da çıkartamayız. Ribery ST mi? Oluyor mu? Olmuyor ki. Neyse aldık Hazard'ı. Devam edelim bir. Bakalım geleceklere. Çam gel bakalım. Ayda. Ayda. Kale. Valverde yerine Buffon koymadın mı peki? Valverde bir kimya. Yerine Buffon gelmez mi? Pickford kurtarır bence kalede. Ne diyorsunuz? Şut çektirmeyiz abi, ne olacak? Haaland, Van de Ven var. Salah ST. Buffon değil mi ya? Gel gel. Buffon şimdi orta saha ne alaka diyecekler de. 33 kimya yaptı be kardeşim, budur ya. Salah ST koysam sağa kimi koyacağım arkadaşlar? Cuadrado mu diyorsunuz? Şu mudur mevzu? Bu sağ kanat oynuyormuş. Ne alaka lan? Gel. Devam.
Bunlar kim abi? Lucumi. Geçen seneki Tots dönemi olan kartını hatırlıyorum. Gel. Oo. Hayda. Buffon'u aldık, anında kenara çıkıyor şimdi. Kendine çok iyi bakıyorsun Buffon. Bana daha ofansif bir orta saha geldi çünkü. Bay bay. Alisson'u alsaydık keşke, görüyor musun? Görüyor musun mevzuyu? Bak işte. Görüyor musun mevzuyu? Ramsdale. Ramsdale midir? Pickford mu? Pickford herhalde 83. Devam. Burası Cacık. Sami Khedira'nın kuzeni. Ve son pick. Ve son pick'te Salma Paralluelo oluyor. Paralluelo. Hocamız kimmiş? Kim kimyası eksikti? Cuadrado'nun. Serie A var bir tane. Conte var. 32, 32, 32 olmuyormuş. Conte hocam yetmedi. Kadroda tek zayıf kaleci var harbiden. Onun dışı her şey çok iyi. 90 rating bir draft. Daha ne olsun dayı. Mateus stoper diyorsun. Kimi? Van de Ven'i mi çıkarayım? Öncü. İç forvet var mı? Yok ama verelim. Bek dengeli, bek dengeli. Kaleci dengeli. Tamam. Salah Sarf sağ forvet. Atalım. Şimdi sen diyorsun ki bunu stopere at. Buraya Buffon at. 33 oluyorsun. 33 de olamadık. Olsun. Öyle olsun diyorsun he. Bu mu mantıklı az önceki mi? Ne diyorsunuz chat? Bu. Hadi go o zaman. Haaland'da şunun yerini değişelim. 0-1 lobisi ya. Bir bismillah be kardeşim, dur ya. Bir dur be. Rivals var mı dostum bugün? Dostum sen ben herhangi bir gün ne oynamasam onu gelip yazmaya mı geliyorsun böyle? Draft var mı dostum bugün? Rivals var mı dostum bugün tarzı? Bırak Ribery aldı topu. Zing rakip AFK geldi. Dur la. Gitme bir yere. Şav. Zeng. Zugo Zugo Zugo. Oğlum Şav'ın body type ne lan öyle? Yıkılmaz ki bu abla. Speed boost atıyor. Bam. Kırmızı vuruyoruz ama. Bize yazar deriz. Hoppa. Hoppa. Şav'a attıracağım. Hoppa. 2-0 ve dakika 4 quit'i mi geliyor? Aynen öyle. Hızlı bir başlangıç. Atamaları yapmadık. Kısa başlarız kornerde. Hadi yapayım. Şav'da havacı vardı değil mi? Ama kafaları da Haaland'la vururuz be. Haaland varken de Haaland'la vurursun be.
Bugün niye böyle oldu o zaman? Diletta Leota. İleri at. Yani Foden iyi bir tek. Orta sahası iyi duruyor. Bizim kadro her türlü daha iyi. Frank Ribery. Yine neyin pausunu aldık dakika birde be kardeşim. Zeng. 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 Yine hızlı bir başlangıç. Bir bir lobisi yavaştan oturun siz bir. Ayaklanmıştınız, yavaştan oturalım. Mo Salah hızlandı ama Theo Hernandez. Aha. Bam. Shaw. Neler var? Plase. Aa, Plase'si de var. Sen ne diyorsun ya? Ben yeni fark ediyorum bunu. Vallahi yeni fark ediyorum. Olaya bak. Zıt. Faul yok. Hangi ayak bu abla? Sağ ayak. Zeng. Yeşilleyemedik. Bam. Üf, Yaşin ne uçtun? Yaşin yeni Yaşin miydi? Dikkat ettiniz mi? Akrobat hadi be. O ne lan? X'e basmaya çalıştım, elim çarptı herhalde. Yatmadı kale. Denedim de. İyi top. Xavi'den Buffon. Buffon'dan Frank Ribery. Shaw'dan bir koşu var. Klas bir aşırtma. Yaşın her şeyin farkında ama. Resproven devreye girdi. Ve golünü 90'a atıyor Shaw. Dakika 23 quit'i. Kartı beğendim. Ne kadar bu Shaw? 500K mı? Oğlum iyiymiş lan. Vallahi iyiymiş bak 500K. Hoppa. Hoppa. Ulan yeşilleyemedim ya. Epic Play'i ne bilmiyorum abi. FC 25. Oynadığım oyun FC 25 şu an. 24 değil. Bam. Yazıyor abi. Buldu mu yazıyor. Bu ne yapıyor?
Dayı hızlanıyordu bu abla ha. Allah Allah. İyi kartmış abi. Testi geçti. Bam. Kaçmaz ki. Bunny yazıyor bir de isim olarak. Bunny Shaw ismi herhalde. Üçüncü maç da bitti. FC Ziegenbart. Oo, oğlum bu kadro ne? O ne lan, yarısını bize ver. Belki 196 draft yapmıştır yani. Öyle bir kadro. Bye bye. Bende Bunny var. Bunny Shaw. Kaleciyi oynatıyor. O zaman Röveşata, Akrobat, Bam. Röveşata dedik, voley denedik, ondan öyle oldu. Shaw yine oynattı. Allah Allah. Adamın bir el sağ analogda. Bam. Ne rahat çıkarttı lan öyle. Yetiş ona. Lothar Matthäus orada. Bu sefer yakına yeter. Yeter dedik, yakına vurduk, gol oldu. Aynen aynen, 3-1 lobisi aynen. Of, speed boost'a bak. O abla iyi ya. Kırmızı vuruyorum, onu bile atıyor. Artık 500K'lık fiyat performans santrforumuzu bulduk diyebilir miyiz? Bu fiyata var mıdır? Daha iyisi. Lasesi var, güçlü. Speed boost atıyor. Her şutu gol. Yaz baba yaz, sen de yaz. Yaz baba. Bye bye. Uçak uçak. Harbi uçak gibi gidiyor. Dur be, burnumuzu kaşıyoruz be abi. Oğlum adam Cruyff'u hiç kullanamadı, yazık oldu. Gerçi finale gelmiş. Finale kadar oynamıştır, yeter. Denedim. Zing.
Vallahi bitti. Bu kadar hızlı draft mı olur abi? Speedrun oldu resmen. Paket açalım o zaman. YouTube tayfa videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum. Destektir. Nadir oyuncu artı altın. Gel. Vay, saçlar boyanmış. Saelemaekers. Nadir oyuncu, senden bir promo ışığı bekliyorum dostum. Hadi bakalım. Ver. Yanmadı. Kim bu? 84. Mbok. Neyse, bedava oynadık draftı. Aa, inform attı lan. Tamam. Tamam dayı. Oo. Zenginiz. Zenginiz, güzel. Güzel.